Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, Sen Çal Kapımı dizisinin 10. bölümden olan Eda ve Serkan'dan gelen muhteşem görüntüleri sizler için paylaşmaktayız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Serkan Bolat ve Eda Yıldız ikisi birlikte iş başındalar ve gördüğünüz gibi şirketteler ve oldukça muhteşem sahne yer almakta. Baş başa çalışıyorlar. Eda ve Serkan'ın müthiş sahneleri 10. bölümde yer alacak arkadaşlar. Sakın kaçırmayın. 10. bölüm muhteşemliğiyle seçilecektir. Eda ve Serkan'ın muhteşem kareleri ve şirkette çalışırken çok güzel görüntüler var ve bunları sakın kaçırmayın. 10. bölüm artık çok az bir zaman kaldı. Artık yepyeni tanıtımını izlemiş oldunuz ve 3. fragmandan olan kareleri de sizler için paylaşmış oldum. Eda ve Serkan'ın oldukça muhteşem görüntülerini izleyebilirsiniz.